Herkese merhaba. Bu videomuzda Mina Protocol için önemli bir adımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere uzunca süredir Z K Bridge'i yani Ethereum köprüsünü bekledik. Ve işte bugün beklenen haber sonunda geldi. Nil Vakfı'nın kurucusu Mikhail Komarov, Mina'nın blok zincir durum kanıtının Ethereum üzerindeki denetiminin başarılı geçtiğini ve artık Z K Bridge ürününün blok zincirde yayınlanması için hazırlıklara başlayabileceğimizi söyledi. Bu haber oldukça büyük bir haber. Hepimiz gibi köprünün kurucuları olan Nil Vakfı da yayımlanacak olan Z K Bridge için en az üç sebepten dolayı oldukça heyecanlı. Hadi bunlara değinelim. Bu sebepler neler? Birincisi, güvenli veri alışverişi. Güvenli veri alışverişi ile Mina kullanıcıları aktiflerden yararlanabilecekleri senaryolara ve yeni yollara açılacaklar. Böylece yeni deneyimler kazanacaklar. Z K Apps geliştiricileri Ethereum ekosistemine yeni değerler yaratan entegrasyonlar oluşturarak varlıklarını genişletme fırsatları elde ederler. Her seferinde bir protokol başka bir parti tarafından doğrulanabilecek bir Z K durum kanıtı sunabildiğinde tüm endüstri daha şeffaf ve daha az kopuk hale gelirken üçüncü kimselere güven gerektirmeyen bir hale bürünür. Bu üç sebep Nil Vakfı'nın kanıt pazarı aracılığıyla Mina'yı Ethereum'a köprüleyecek Z K Bridge'in ürün yol haritasını tanıtıyor. Peki köprünün kullanılabilmesi için ne gerekiyor? Köprünün kullanılabilmesi için atılması gereken üç adım var. Bunlardan birincisi kanıt üretimi. Mina'nın Z K Bridge'i için sürekli yardımcı durum kanıtı üretimi gerekmektedir. Bu teşvikli kanıt üretici setinin düzenlenmesi gerektiği anlamına gelir. Ve bu tür bir kanıt üretici seti farklı protokollerin verilerine, örneğin Ethereum'un verilerine de erişebilir. Bu Nil'in Drop Database temelinde olması gerektiği anlamına gelir. Bu tür bir kanıt üretici seti Nil'in kanıt pazarı ile düzenlenir. Birazdan kanıt pazarı ne, ona da değineceğiz. İkinci adım optimizasyonlar. Kanıt üreticileri uygun bir kanıt üretim performansı sağlamak zorundalar. Bu çalıştıkları yazılımın en çok kullandıkları donanıma göre geliştirilip ayarlanması gerektiği anlamına geliyor. Bu kanıt üreticilerinin sonuçlarını ve ödüllendirmelerini güven gerektirmeyen bir şekilde karşılaştırabilecekleri rekabetçi bir ortam gerektiriyor. Bir sipariş için en hızlı kanıt üreticisi olan kazanır. Sizce de bu optimize etmek için en iyi yol değil mi? Yani eğer ki siz kanıt üretiyorsanız bir sipariş verse, yani bu da kanıt pazarına düşüyor. Kim daha hızlı üretirse o kazanıyor. Bunun da bir teşviği oluyor, yani ödül de kazanıyorlar. Geldik üçüncü adıma. Doğrulayıcı yayımlama, yani Verifier Deployment.
Doğrulayıcı ve E V M içi durum yönetim bölümü herkese açık olarak yayımlanmalı ve test edilmelidir. Olası gaz tüketim azaltmaları herkese açık olarak sorgulanmalıdır. Bu adımda doğrulayıcının ve E V M içi durum yönetim bölümünün uygun şekilde çalıştığından emin olmak için testler yapılır ve herkese açık olarak yayınlanır. Aynı zamanda gaz tüketimini azaltmaya yönelik çalışmaların sonuçları da herkese açık olarak paylaşılır. Bu bahsettiğim adımlar Nil Vakfı'nın Discord'unda, Mina kanalında ve Telegram aracılığıyla koordine edilecek ve her adımda Mina'nın topluluğunun yardımına ihtiyaçları var. Birlikte bu köprüyü kullanılabilir hale getireceğiz. Geldik kanıt pazarına. Peki bu kanıt pazarı ne? Kanıt pazarı bir kanıt üretici pazarıdır. Bu açık veriyi kullanan, örneğin Ethereum, Mina veya Solana gibi kanıt üreticileri için açık ve rekabetçi bir pazardır. Bu pazar Nil Vakfı tarafından tasarlanmıştır. Z K Oracle, Z K Bridge, Danksharding veya Nil'in drop veri tabanında çeşitli kanıtları gerektiren dağıtık kanıt üreticileri pazarıdır. Bu pazara herhangi bir Nil nodu çalıştırarak katılabilirsiniz. Yani bu da yüksek kullanılabilirlik ve merkeziyetsizlik demek. Köprü uygulaması kanıt pazarı tarafından oluşturulan Mina'nın durum kanıtını tüketici olarak kullanacaktır. Bu nedenle iş akışı şöyle olacaktır. Yani köprü böyle işleyecek. Kullanıcı bir Z K App oluşturur ve Mina'ya durumu gönderir. Köprü uygulaması Mina'nın durumunu alır ve kanıt oluşturma siparişi verir. Mina'nın durumunu girdi olarak kullanır, yani input. Kanıt pazarının kanıt oluşturucuları siparişi gerçekleştirir. Hani demiştik ya, hızlı olan kazanır diye. İşte bu adım tam da o. Ve köprü uygulamasına yeni oluşturulmuş bir kanıt döner. Köprü uygulaması kanıt pazarı tabanlı veri erişilebilirlik uygulamasından bir doğrulayıcının adresini alır. Köprü uygulaması bir kanıtı doğrulayıcıya gönderir. Böylelikle artık E V M'deki DApp içinde yürütülebilir hale gelir. Özetle Z K Bridge, Mina blok zincirinin geçerli durum kanıtını Ethereum Mainnet'teki bir akıllı sözleşmede saklayacak ve güncelleyebilecek. Evet arkadaşlar, Mina'nın köprüsü genel hatları ile bu şekilde olacak. Şu an için nihai kullanıcılara, yani bizlere açık değil. Yani Z K Bridge direkt olarak Mina Mainnet'te yer almıyor. Berkeley test ağındaki testlerden sonra Mina blok zinciri üzerinde yayımlanacak. Ayrıca az önce anlattığımız kanıt pazarına Mina durum kanıt üreticisi olarak, kanıt pazarına devre ve kanıt oluşturucu optimizatör olarak veya Verifier Deployment yani doğrulayıcı olarak katılmak istiyorsanız videonun aşağısına bırakacağım linkten teknik sürece ve detaylara göz atabilirsiniz. Şöyle bir konu da var.
Fiyata herhangi bir yansıması olmadı diye size şöyle diyeyim. Fiyatsal olarak konuşacaksak güzel bir fiyat hareketi görmemiz için zkBridge'in Mina Mainnet üzerinde yayımlanmasını beklemeliyiz. O seviyeden sonra her şey Mina için daha güzel olacak. Tamamen demek istediğim, Mina Mainnet'te bir ekosistem oluşmadan herhangi bir duyuruda kalıcı bir pump beklemeyin. Yani yüksek bir fiyat hareketi beklemeyin. Bunlar mainnet üzerinde olduktan sonra emin adımlarla ilerleyeceğiz ve oldukça güzel fiyat hareketleri göreceğiz. Mina Protokol hakkındaki her habere en hızlı ulaşmak için beni Twitter üzerinden takip etmeyi ve MinaHub Discord kanalımıza gelmeyi unutmayınız. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, Mina ile kalın.